Merhaba, iyi günler. Murat Yetkin'le Hürriyet Gazetesi yazarı ve Hürriyet Değilini Genel Yayın Yönetmeni bir telefonla bir yayın gerçekleştireceğiz. Murat çok önemli bir yazı yazdı. Anayasa sıkıntısı AK Parti'yi zorluyor diye. Biz de zaten başlığımızı buradan verdik. Ama yayının sonunda kısaca Suriye'de konuşmak istiyorum. Çünkü Murat'la biz dün Suriye konuşuruz diye sohbet ettik. Ama bugünkü yazısıyla beraber işin rengi anayasaya döndü. Murat merhaba. Merhaba. Merhaba Uşan. Ee, sıkıntı diyorsun, Ak Partiyi zorluyor diyorsun. Ee, çok İngilizce tabirle birileri, Ak Partili bazıları, wishful thinking diyebilir buna. Ama senin böyle bir pozisyonun yok, gazeteci olarak, objektif olarak değerlendiriyorsun. Yani bir kere ok olay hakikaten sıkıntı ve Ak Partiyi zorluyor mu? Yazıyı ben okuduğum için başlık uygun olduğunu biliyorum ama yazıyı okumamışlar için. Kabaca özetlersen sıkıntı ne, neden zorluyor? Şimdi önce sıkıntı var mı yok mu sorusuna bir cevap arayalım ki, ki ben hani bu boşuna yazmış olmadığımı belki izleyicilere, dinleyicilere anlatmış olayım. Bakın geçen hafta Sayın Başbakan öncülüğünde birkaç grup halinde AK Parti milletvekilleriyle anayasa toplantıları yapıp. Sayın Başbakan'ın başkanlığı olmadan da başka milletvekilleri kendi aralarında yine anayasa toplantıları yaptılar. Bu tabii diye denebilir ki ya bunu taslağa vermeden önce niye yapmadılar da şimdi yapıyorlar. E o doğru onların cevaplaması gereken bir soru. Ama böyle bir acele vardı <laughs> ve bunu bir an önce meclise sunmak. Hani Milliyetçi Hareket Partisi hazır destek varmışken bunu bu rüzgarı kaçırmamak falan gibi e, herhalde e, kaygılar. E, gürüldü. Ve bu toplantılarda e, Sayın Başbakan'ın e, gelen itirazlara karşı ki itiraz geldiğini anlıyoruz. Diyor ki Milliyetçi Hareket Partisi ile anlaşmamız elimizi kolumuzu bağladı. Onların oyuna ihtiyacımız var. Ancak onlara sorularak değişiklik yapılabilir. Bu, bu mealde sözler basına değişik gazetelere yansıdı. Biliyoruz. Şimdi buradan e, şunu şey yapıyoruz. Bir AK Parti grubunda eleştiriler var anayasa taslığına ve bu eleştiriler 330 e, oyunu yani referanduma gitmek için asgari oyalan 330'u tehlikeye düşürebilecek e, bir ihtimal sergiliyor. E, ve iki, Başbakan da bunun yükünü Milliyetçi Örket Partisi'ne yıkmak istiyor. Yani hani e, sanki kendisi e, yani Milliyetçi Örket Partisi itiraz etmese bunları hemen yapmak istiyormuş gibi. Ama bakın geçtiğimiz hafta bir görüşme yapıldı. E, Sayın e, Yıldırım ve Sayın Bahçeli arasında. Bu görüşmede, görüşme sonrasında işte bu e, çok e, kulislerde Ekmeletin İslam maddesi diye isim takılan, efendim söyleyeyim yurt dışında e, doğmuş olma şartı, e, yurt içinde doğmuş olma şartının kaldırılacağı e, yolunda bir e, beyanda bulunuldu olup olmayacağını göreceğiz. E, neden Ekmelettin İhsanoğlu? Çünkü Kahire doğumlu. Çünkü işte son Cumhurbaşkanlığı seçiminde e, Sayın Erdoğan'ın karşısına e, Cumhuriyet Halk Partisi ve Milliyetçi Partisi'nin desteklediği ortak aday olarak çıkmıştı vesaire vesaire. Yani öyle diyorlar ya yorum bu KUBİS'lerdeki ama demek ki bir sorun var. Ve demek ki o sorun devam ediyor ki dün akşam e, bir görüşme daha yaptılar Sayın Erdoğan. Bu Sayın Bahçeli ve herhangi bir açıklamada yapılmadı bunun arkasından. Şimdi e, acaba bazı maddelerin geri çekilmesi, bazı maddelerin iptal edilmesi e, söz konusu olacak mı? Milliyetçi Hareket Partisi bu durumda destek vermeye devam edecek mi, etmeyecek mi? Bu soruların tamamı bugün itibariyle cevapsız. Oysa Peki, bu açık her da. açıklamadan sonra oysa her açıklamadan sonra bir şey şu özür dilerim her görüşmeden sonra bir açıklama yapıyordu bu iki lider. Peki tek bir soru sorabilir miyim yok. Murat izninle? Tabii. Ee, şu anda bir tasarı var ve bu tasarı komisyonda görüşülmeye başlandı. Hatta dün gece de iki maddesi, ilk iki maddesi geçti. Evet. Ee, bu tasarı her an e, bunu verenler tarafından istedikleri gibi değiştirilebilir mi teknik olarak yoksa bunun bir sınırı var mı? Şimdi birkaç tane yöntem var meclis açısından. Birincisi genel kurulda verilecek önergeler ve onların oylanması yoluyla değişikliğe her zaman gidilebilir. İki, bazı maddeler genel kurul aşamasında tekrar komisyona çekilebilir. Yeniden görüşülmesi amacıyla. Bütün bunlar hani anayasal zeminde meclis iş tüzük, iş tarafından geçerli olan yöntemlerdir. Yani mümkün. Evet. Özellikle. Peki e, burada şimdi şöyle şeyler sen de yazında söylemişsin mesela e, milletvekili sayısı, yedek milletvekillik, milletvekili seçilme yaşı gibi konular bunlar ama kendi başlarına önemli olabilir ama esas bu anayasa değişikliğinin özü olan cumhurbaşkanlığı sistemi ama aslında biliyoruz ki Türk tipi başkanlık diyelim. Onunla doğrudan ilgili hususlar değil. Şimdi Buradaki sıkıntı yaratan meseleler bu tür teferruatlar mı yoksa AKP'nin içerisinde gerçekten Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın getirmek istediği yeni sisteme yönelik olarak da e, ciddi itirazlar var mı? Şimdi e, olduğu anlaşılıyor. E, dediğim gibi bu e, konular, hani saydığın konular işte yedek milletvekilliği, milletvekili sayısının artırılması, 18'e düşürülmesi. Bunlar evet şu anda e, hani basına sızan ve yazılması istenen e, bu konular. Çünkü hani bunlar gerçekten çok can alıcı konular değil. E, esas can alıcı konular e, bu hani e, güçlü başkanlık sistemi e, denilen e, işte Milliyetçi Hareket Partisi'ni mutlu etmek için cumhurbaşkanlığı sistemi diye isim konulan e, bu sistemin özüne yönelik. Yani yargı, yasama, yürütme e, erklerinin kuvvetlerinin ayrılığına e, yönelik uygulamalar. Malum e, Sayın Cumhurbaşkanı daha önce de ifade etti. Bu e, şeylerin yani yargı, yasama, yürütme e, erkinin ayrı olmasının çok katı çizgilere bağlanmasından e, yana değil. E, yürütme yani oyla iktidara gelmiş yürütme organı, hükümet üzerinde e, e, yasama ve yargının ki yasama da aslında hepsi seçilmiş milletvekilleri ama yani meclisin ve yargının yürütmenin tasarrufları üzerinde e, çok etkili olmasını Sayın Cumhurbaşkanı istemiyor. Bunu bir ayak bağı e, olarak kendi ifadesidir. E, söylüyor. Ama bu itirazlara bakıyoruz şimdi Adalet Kalkınma Partisi içinden gelen e, buralara e, bir vurgu var. Çok yüksek sesle telaffuz edilmiyor çünkü hiç kimse bunu kamuoyu önünde dile getirip e, Sayın Erdoğan'ın tepkisini çekmekte istemiyor açıkçası. Türkiye burası. Ama Dün bir istisna ortaya çıktı. Dün Habertürk'te e, yazan, köşe yazarlığı yapan Ömer Dinçer, ki Ömer Dinçer yıllarca e, müsteşarlığını yaptı Sayın e, Erdoğan'ın. Sonra Milli Eğitim Bakanlığı da yaptı. Şimdi orada e, enteresan e, şeyler söyledi. Yani e, diyor ki mesela bu başkan yardımcılığı, cumhurbaşkanlığı yardımcılığı. Bunların diyor yani her herkes seçimle iş başına geliyorsa bunlar diyor hani e, herhangi birisi olabilir bu yani meclis onayı da almamış olacak seçimle de iş başına gelmemiş olacak e, Sayın Cumhurbaşkanı'nın uygun gördüğü kişiler olacak ve e, diyelim Sayın Cumhurbaşkanı yurt dışında e, ona vekalet edecek kişiler ne meclis onayından geçmiş ne millet onayından geçmiş kişi olacak bu ciddi bir meşruiyet sorunu yaratabilir diye sorguluyor. Kendi ifadesidir meşruiyet sorunu. Sonra aynı şekilde şeyin aynı anda yapılması öngörülüyor anayasa taslağında milletvekili ve cumhurbaşkanlığı seçimlerinin. Bu da diyor bir şeyi kuvvetler ayrılığını zedeleyecektir. Çünkü başkana meclis üzerinde bir üstünlük sağlamayı amaçlıyor diye iddia ediyor ve bunun sonucunda da yazısını şey diye bağlamış. Demokrasiyi korumak için denge ve denetim mekanizmasını güçlendirmek ve tek adama gidecek yolları kapamak gerekir. Yani orada, Ömer Dincel müdahalesi tek Ömer adam, tek adam şeyi. Ömer Dinçer'in yazısı gerçekten çok önemli. Hatırlarsam ilk, ilk başbakanlık Müsteşarı'yken kamu reformu tasarısı hazırlamıştı, değil mi? Kamu. Evet. E, evet. O dönem evet. E, Türkiye'de hala güçlü olan askeri. Bürokrasinin vesairenin direnciyle e, bu rafa kaldırılmıştı. Çok ciddi bir tasarıydı ve bayağı bir ademi merkeziyetçiliği falan öngören bir tasarıydı. Ama Doğru. şöyle bir notu düşmek lazım. Ömer Dinçer'in bir süreden beri Cumhurbaşkanı Erdoğan'la bir zamanlar çok yakınlardı. Belediye Başkanlığı zamanından beri yakınlıkları vardı ama bir süredir evet. yola ayrılmış durumda sanki. Öyle bir havası var. Ee, ol, biraz uzaklaşmış görülüyor. Evet, evet. E, yani Sayın Davutoğlu'na e, Ahmet Davutoğlu'na çok e, yakın hatta ev arkadaşlığı filan e, yapmışlar yani o kadar yakın evet. e, olduğu e, biliniyor evet. ama şunun için ben bu vurguyu yapıyorum şunun için önemsiyorum Sayın Erdoğan'ı çok e, yakından tanımış, yakınında bulunmuş bir isim ama Dinçer'in e, de söylediği diyor ki tabii başka e, sorunlar da var işte o sorunların esas Üç tane çok önemli sorun var Ruşen. Onları söylememiz lazım. Bir tanesi Adalet Kalkınma Partisi bünyesi içinden bazı vekiller diyor ki partili cumhurbaşkanına evet olur hiçbir sorun yok. Ama cumhurbaşkanının parti başkanı olmasına hayır. Neden? Çünkü diyorlar bu parti devleti, bu parti devleti şeyi yani AK Partililerden duyduğumuz bir laf yani şey değil, şaka değil. Ondan sonra buraya yol açabilir. Ondan sonra bu da keza e, yürütme erkinin ki Cumhurbaşkanı elinde toplanıyor. Yasama erkine, meclise üstünlüğüne yol açabilir. Bir de şöyle bir senaryo var. Hep bu çerçevede yani o ilk madde çerçevesinde konuşulan. Diyelim ki bir seçim oldu ve diyelim ki Cumhurbaşkanı'nın parti başkanı olduğu parti mecliste çoğunluğu sağlayamadı. Hükümet kuramadı. Cumhurbaşkanı bir anda muhalefet lideri olacak. Konumuna düşecek ve hem yani hükümeti kurmakla da görevli yine o başbakan olmayacağına göre başbakan yok çünkü artık bu sistemde. Bu tabii inanılmaz bir kaos, adeta gerçeküstü bir duruma yol açacak. Yani dünya tarihinde görülmemiş bir duruma yol açacak diye konuşuluyor. Bir başkası da yine yasama, yasama ve yürütme erke arasındaki çelişki şeyinde. Ya kusura bakma ben böyle aldım sözü yok, gidiyorum Ruşen ama. Çok önemli tamam, devam et. Yani bir, bir başkası da yine bu çerçevede Cumhurbaşkanı'nın meclisi tesih yetkisi. Hı. Bu tartışılan konulardan bir tanesi. Şimdi bu taslakta Evet, Milliyetçi Hareket Partisi oranlar üzerinde bir takım itirazlar yaptı. İşte üçte e, ikiye düşürtebildi. Daha önce daha fazla istiyordu. AK Partiler yani iyice olamasın istiyorlardı. Ama son derece güç e, yine de mevcut halde de Cumhurbaşkanı'nın e, meclis tarafından görevden alınması ya da yargıya taşınması durumunu. Oysa taslağın ifadesinde e, Cumhurbaşkanı canı ne zaman istiyorsa, siyaseten onu ne zaman uygun görüyorsa... Meclisi fethedip yeniden seçime götürebilir. Bu tabi son derece rahatsız ediyor sadece muhalefet milletvekillerine değil, bazı Adalet Kalkınma Partisi milletvekillerinde. Bir, bu da keza, pardon. Evet, içerik dışında bir sonuna koymuşsun. Çok ilginç bir şey, AK Parti'nin Kürt milletvekillerinin MHP ile bu kadar ittifak görüntüsünden rahatsız olduğu ya açıkçası evet, evet. E, isimleri sen de tanıyorsun biz de tanıyoruz. Geçmiş AK Parti'nin Kürt milletvekillerinde bugünküleri de bugün hala böyle bir irade beyan edebilecek Kürt de olsalar var mı hakikaten yani bu rahatsızlık yani şimdi kapalı kapılar Ruşen kapalı kapılar ardında bunlar konuşuluyor. Yani e, çok doğru bir söz kullandın. Şimdi burada e, isim e, vermeyelim. E, çünkü isim vermek üzere almıyoruz bu bilgileri. E, ama senin de benim de tanıdığım çok önemli Adalet Kalkma Partisi isimleri burada var. Bir konu daha var ki bu e, gerçekten çok e, şey. Yani meclisin fesih etkisi, partili cumhurbaşkanı, cumhurbaşkanının parti başkanı olması kadar önemli. Belki ondan daha sistemik bir önemde. O da e, ee, bu taslakta e, şeye e, Cumhurbaşkanı'na ki yürütme erki artık Cumhurbaşkanı'nın elinde toplanacak yani başbakan e, olmayacağına göre e, şeyin hakimler savcılar yüksek kurulunun e, bütün üyelerini doğrudan ya da dolaylı olarak fiiliyatta atama e, şeyi vermesi. Bu tabii bütün hakim ve savcıların e, Cumhurbaşkanı kontrolünde atanması şeyini getirecek ve yasamanın yargı üzerinde özür dilerim yürütmenin yargı üzerindeki kontrolü diye yorumlanıyor. Çok önemli bazı AK Parti milletvekilleri bunlar daha çok eski tüfek diye tabir edilen milletvekilleri yani deneyimli siyasetçiler. Ne demek istiyorum? Şimdi izleyiciler arasında belki ya doğruyu mu söylüyorsun bak 3 üye Cumhurbaşkanı 3 üye meclis tarafından atanacak diyenler mutlaka vardır ama şöyle bir durum var şimdi EYK Başkanı, Hakimler savcı, Yüksek Kurul Başkanı Adalet Bakanı arada Başbakan yok, Adalet Bakanı zaten doğrudan Cumhurbaşkanı'na bağlı çalışacak Yani Cumhurbaşkanı'nın atadığı ve onunla çalışacak yardımcısı kim? Yardımcısı evet. bürokrat Adalet Bakanı'nın müsteşarı sonra 3 üyeyi zaten Cumhurbaşkanı kendisi atayacak mı? atayacak. Diğer üç üyeyi meclis mi seçecek? Meclis seçecek. Mecliste çoğunluğu olan partinin şu anda Cumhurbaşkanı mı parti başkanı olacak? Evet. Dolayısıyla hani o meclisin seçeceği üç üye de fiiliyatta resmen değil doğrudan değil ama dolaylı yoldan ee, yine e, Cumhurbaşkanı kim olacaksa eğer e, o Cumhurbaşkanı mecliste çoğunluğu olan partinin de başkanı olacaksa onun tarafına atanacak. Yani Hakimler Savcılar Yüksek Kurulu'nun e, kahir çoğunluğu e, şey bizzat e, Cumhurbaşkanı tarafından e, atanmış isimlerden oluşacak. Buna da e, sadece dediğim gibi muhalefetten değil iktidar içinden de e, ya bugün gün gelir bu silah bizi de vurur e, şeklinde Eleştiriler olduğu kulislere yansımış durumda. Peki son olarak şunu da bir konuşalım. Anketler diyorsun çok çarpıcı yüzde %45. 45.5. Bu büyük bir e, fiyasko olur, hizmet olur. Valla bu bu e, hayır. Yani şimdi Adalet-Kalkma Partisi'nin güvendiği anket şirketleri sonuçları resmen açıklamıyorlar Sen de Konuşuyorsundur muhtemelen doğrulayacaksındır benim bu söylediğimi. Fakat yine Adalet Kalkınma Partisi kulislerine yansıyan şeyler her iki her iki şirketin yaptığı anketinde işte 45 küsurları gösterdiği yani virgül sonrası küsuratı değişik olmak üzere yolunda. Tabi bu yine Adalet Kalkınma Partisi açısından müthiş bir oy desteğidir. Yine tek başına iktidar olur. Hiçbir iktidar sorunu yaşamadan hükümeti kurar ama Cumhurbaşkanı olmaya yetmiyor. Yani Cumhurbaşkanı olmak için yüzde 50 oy artı bir oy en az. E, anayasa gerekmiyor. değişikliğine de yetmiyor sonuçta. Anayasa değişikliğine de yetmiyor. Dolayısıyla e, hani referanduma baktığımızda herhangi bir referandum yani gerek Cumhurbaşkanlığı seçimi olsun gerek herhangi bir konudaki anayasa konusundaki referandum olsun yüzde %50 gerekiyor. 45 yetmiyor. Ama ee, şu anda e, hani nasıl ikna ederiz şeyinde ama esas ikna merciği Milliyetçi Hareket Partisi'nden çok öyle anlaşılıyor ki, Adalet Kalkınma Partisi'nin e, bünyesi içindeki e, bir takım sıkıntılar. Evet Murat, çok önemli söyledikleriniz. Biz şeyi sormak istiyorum, bu hani e, referandum olmazsa seçime gideriz ha e, şeyi var, e, nasıl diyelim, şantaj mı diyelim? Evet. Hakikaten Türkiye'nin ben, ben bir o yolu kullanmıyorum. Yani seçim seçim seçimdir yani. Seçime gidilecekse de gidiyoruz yani. Hayır, ayı, de şey diye şey, milletvekillerine yönelik hani referandum için freç çıkarsa yani anayasa referandumuna 330'u bulamama ihtimalinde Türkiye'nin seçime gitme şeyi görüyor musun sen böyle bir ihtimali? Ben şu anda görmüyorum. Yani 330'u bulurlar diye mi görmüyorsun yoksa bulmasalar bile seçim olmaz mı diyorsun? E, Valla şimdi ilk tur biliyorsun birkaç tur oylama yapılıyor anayasa evet. değişikliği için. Dolayısıyla ilk turda çıkan sonuca göre bakarsın bazı maddeler komisyonda tekrar bakılsın denir. Hı hı. Değişik şeyler gündeme gelebilir. Çünkü oylanıp reddedilmesi durumunda bir yıl ister seçim olsun ister olmasın şey olmaz. Tekrar evet. meclis gündemine getirilemez. Evet, evet. Ee, Murat, en son olarak şu e, şey meselesini bir Elbap meselesini de bir konuşalım. Anayasadan oraya atlamak şey olacak ama önemli değil. Senle dün bir sohbet ettik ve bu e, Amber'in zamanın e, Elbaba Uluslararası Koalisyonu daha doğrusu Amerika Birleşik Devletleri hava desteği verir yolunda bir değerlendirmesi olmuştu. E, ama dün İbrahim Kalın e, çok net bir şekilde e, bunun verilmediğini ve bunun çok ciddi bir rahatsızlık konusu olduğunu söyledi. Sen ne görüyorsun? Bu Uluslararası Koalisyon'un, daha doğrusu Washington'ın kabaca öyle söyleyelim, e, IŞİD'e karşı Türk Silahlı Kuvvetleri artı ÖSO'nun harekatına hava desteği verme ihtimali yüksek mi? Şimdi bir lobi e, anlaşılan e, Amerika Birleşik Devletleri yönetiminde geçiş dönemi yaşanmasına rağmen Obama ve Trump arasında geçiş dönemi yaşanmasına rağmen hala e, Amerika Birleşik Devletleri askerlerinin merkezi komutanlığı SEDCOM bunun e, planlarından vazgeçmemesi, yanlışta bana göre yanlışta ısrar etmesi ve Türkiye'ye destek vermemesi PKK'ya destek vermeye devam etmesi için bastırıyor. Yani görünen bu. Ama dün de İbrahim Kalın'ın açtığı kart, arkadaş müttefik kimsen çok meşru gerekçen yoksa, hani hava muhalefeti olur, bilmem ne olur, benim istediğim desteği vermen gerekir diyor. Yani bir tür hani empas var karşılıklı olarak birbirine e, seçeneksiz bırakma şeyi var Türkiye ile Amerika arasında, iki NATO müttefiki arasında. Yani şeyin tabi e, tabii e, ne derler? E, destek verilmesi gereken yer Türkiye'nin incirlik Küssü bir de. Hani evet. destek Tam onu soracaktım. Türkiye, evet. Türkiye'nin İncirli Küssü. Diyor ki sen benim burada üstleniyorsun işite karşı. Bak bu da işite karşı. Gel yap ama biliniyor ki Elbaf operasyonu sadece IŞİD'e karşı bir operasyon değildir. PYD'ye yani PKK'nın Suriye uzantısına karşı da bir operasyondur. Türkiye bence burada şey bir hamle yapıyor. Yani geçerli bir hamle yapıyor. Diyor ki arkadaş hadi bakalım safını belirle. Sen Elbaf'ta bana destek vereceksen işi de karşı veriyorsun. Ama Amerika biliyor ki o destek aslında PYD'ye karşı da verilmiş oluyor. Yani bu ee, empas dediğin şey durumdan bak, ama çıkma... Ama bir yandan da Amberi'nin, bir yandan da Ruşen, Amberi'nin e, şeyinden, mesajlarından okuyoruz ki, birileri de hala hayır hayır kesinlikle PKK'nın arkasından çekilme diye zorluyor. Ama tabii Trump yönetimi gelince ne olacak, nasıl bir tablo çıkacak onu göremiyoruz. Ama Elbap olayı çok acil bir e, durum ve yani Trump'ı bekleyene kadar orada çok, Yani sonuçta Elbap'ı herhalde, Türk Silahlı Kuvvetleri ve ÖSO alacaktır. Öyle gözüküyor ama e, bayağı kayıplar, çatışmalar vesaire bu hakikaten hava desteği sembolüğün ötesinde fonksiyonel bir destek talebi var anladım. Valla hava desteği Türkiye kendisi zaten veriyor yer birliklerine. Rusya sayesinde veriyor. Rusya'nın kafasını öbür tarafa çevirmesi, görmezden gelmesi sayesinde veriyor. Ama burada Cumhurbaşkanı'nın hafta sonu söylediği bir sonraki hedef Münbiç olacak sözü çok önemli yani e, onun üstüne İbrahim Kalın'ın hadi gel e, bize destek ol şeyi var çünkü Mümtic işitin elinde değil Mümtic senenin ta işte başlarından itibaren işitin elinden e, alındı nasıl alındı Amerika'nın desteğiyle işte oradaki ağırlığını PYD'nin PKK'nın oluşturduğu e, bir e, şey tarafından grup tarafından alındı şimdi dolayısıyla e, Hani bir tür zorlama var ve Amerika'da da yani bu zorlama Amerika'da da siyasi iradenin artık çok zayıf olduğu gibi bir geçiş dönemi sırasında var. Yani evet, Centcom komkomutanı hala Başkan olarak Barack Obama'yı tanır, onun dediğini yapar ama bir yandan da sonuçta bürokratlardan söz ediyoruz. Evet. anlatabiliyor muyum yani silahlı bürokrasi de olsa bürokrasiden söz ediyoruz. Bir yandan da Trump gelince benim koltuğum ne olur? Benim bu yetkilerimi nasıl kullandığım senato tarafından sorgulanır mı? Sen Amerika'da uzun yıllar görev yaptın. ondan sonra bu soruları da eminim her general kendisine soruyordur. Evet. İstersen burada noktalayalım Murat. Çok sağ ol, çok güzel bir yayın oldu. Artık sana Skype evet, tamam. öğretelim, seni canlı görsün izleyicilerimiz, öyle diyelim. Biraz biraz gizemli hal devam etsin. Deriz <laughs> gizemli yani. hal devam etsin, İyi, <laughs> hadi bakalım. Evet, Hürriyet yazarı, Hürriyet Değil Üniversitesi Genel Yayın Yönetmeni Murat Yetkin ile AK Parti'deki anayasa sıkıntısını ve biraz da elbap, Türkiye-Türk-Amerikan ilişkileri bağlamında elbap konuştuk. Kendisine çok teşekkürler. Sizlere de bizi izlediğiniz için teşekkürler. İyi günler.